Medok'tan Garcinia Gel 8'de sağlığı sunar.
Hanımlar, beyler, hepinize tekrardan iyi sabahlar diliyorum. Çok değerli bir hocamız var şu anda. Gastroenteroloji cerrahi uzmanı Profesör Doktor Samet Yardımcı şu anda yayın konuğum. Bugün çok önemli bir konuya değiniyoruz. Hanımlar, beyler, herkes ekran başına diyorum ben. Obeziteyi konuşacağız. A'dan Z'ye obeziteyi her türlü konuşacağız. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
Nasılsınız? İyi sabahlar olsun.
İyiyim, çok teşekkür ederim.
Çok fit görünüyorsunuz.
Nazik davetiniz için. Sağ olun, sağ olun.
Evet, her kilo vermek isteyen obezite ameliyatı olabilir mi diye başlayalım hocam.
Evet, yani bu tabii dünyada da aslında bir tartışma konusu. Ama tabii ki hayır. Yani her kilo vermek isteyen obezite ameliyatı olamaz. Obezite ameliyatının belli sınırları var. Biz işte vücut kitle indeksi hesaplayarak bunları yapıyoruz. Vücut kitle indeksi boyumuz ve kilomuzla hesaplanan bir oran. Bu kolaylıkla hani bulunabiliyor internette vücut kitle indeksi. Bu 30'un üzerindeyse biz buna obezite ismi veriyoruz. 35'in üzerinde aslında bizim ameliyat sınırımız başlıyor diyebilirim. Yani 35'in üzerindeki hastalar ameliyat için adaydırlar. 30-35 arasında bir gri bölge var. Hani obez ama bunlar ameliyat edelim mi etmeyelim mi? Eğer obeziteyi çözdüğümüzde bir hastalığı da çözüyorsak işte diyabet gibi, kalp krizi riski gibi, hani bir hastalığı, hipertansiyon gibi, uyku apnesi gibi bir problemi de çözüyorsak o hastaları da ameliyat edebiliriz. Ama 30'un altında bu ameliyat asla yapılmamalıdır.
Asla yapılmamalıdır. Altını çiziyorsunuz buradan, duyuruyorsunuz. Hocam bu ilaçları, iğneleri ne yapacağız? Bu çoluk çocuk herkes bu ilaçları, iğneleri kullanıyorlar.
Evet.
Yani aldı başını gidiyor,
Evet. Evet, evet. Şimdi ya bu tabii yeni teknoloji aslında.
farkındaysanız siz de. Yani zayıflamak için anne babalara da buradan sesleniyorum ben. Çoluk çocuk herkesin elinde yani, duyuyorum, görüyorum ergenler, gençler, çocuklar. Ben hani ok yaydan çıktı gibi.
Evet. Yani aslında bu ilaçlar çıkış itibariyle aslında ümit verici ilaçlar. Yani gelecekte obezitenin tedavisini belki bu ilaçların daha geliştirilmiş hale çözebiliriz. Ama şu anda daha bunlar başlangıç aşamasında ilaçlar.
Hı hı.
Yan etkilerini çok kesin olarak bilemiyoruz. Hani onu söyleyeyim. Yani uzun vadedeki yan etkilerini çok iyi bilemiyoruz.
Evet.
Mutlaka ki doktor kontrolünde kullanılması lazım. Hani ben de bu ilaçları yazdığım hastalar var. Yani ilaca düşman değilim.
Hocam biliyorsunuz bizim bir Türk insanı olarak <laughs> bir rahatsızlığımız var.
Evet.
Doktor kontrolünde olmayan ilaçları kullanıyoruz.
Evet, evet bu da var yani.
<laughs> Bunun altını çizelim.
Bu çok Evet, evet. Yani mesela ben tabii Sağlık Bakanlığı onaylı olmayan hani öyle bunları kaçak diyeyim yani zayıflama hapları, zayıflama bilmem onlar kesinlikle biz bu sebeple hayatını kaybeden.
Neden yani, neden? Tabii ki. İşte onlardan bahsediyorum. Çünkü konu zayıflama olunca herkesin gözü kararıyor.
Evet, evet. Gerçekten öyle. Konu zayıflama olunca herkes de çok biliyor oluyor bu işi yani.
Çok biliyor oluyor.
Ondan sonra halbuki
Hemen de o kullanıyor, ben de kullanayım diyor.
evet, yani birinin işine yaradı, ben de aynısını yapayım gibi bir eğilim oluyor. Ama bunlara çok dikkatli olmak gerekiyor.
Allah korusun çok kötü şeylere sebep olabilir.
Kesinlikle çok kötü sonuçlar var. Hani karaciğer kaybı olan, yani karaciğer nakline giden hastalar var bu ilaçlardan dolayı. Veya işte daha tehlikeli, hani hayatını kaybeden insanlar da var.
Var, var. Duyuyoruz, var.
Dolayısıyla bu ilaçların karşı çok temkinli olmamız lazım bir.
Herkese olan bize olmaz.
Evet, Sağlık Bakanlığı onaylı ilaçlar var. Doktor kontrolünde, doktor reçetesiyle yan etkilerinin farkında olarak bu ilaçlar kullanılabilir. Bu yeni çıkan hani iğne şeklinde zayıflama ilaçları var. Onlar da şu anda sadece Türkiye'de değil, tüm dünyada hani müthiş bir furya halinde kullanılıyor.
Tüm dünyada, Amerika'da yıkılıyor şu anda.
Ama çok ciddi yan etkileri var.
Herkesin elinde.
Evet, yani mesela bir yıllık tedaviyi tamamlama oranı %50'lerde. Büyük çoğunluğu yan etkilerden dolayı tamamlayamıyor ilaç tedavisini.
Tamamlayamıyor. Ben gördüm evet bir kişiyi.
Evet, yani şimdi ilaç bıraktığınız zaman daha fazla kilo alıyorsunuz aslında.
Delirmiş gibiydi yani.
Hani böyle bir durum da var.
O da var.
Yani hem işe yani etkisini yaşamadan yan etkisini yaşamış oluyorsunuz.
İlaca bağlı.
Dolayısıyla ilaçlara karşı yani kontrolsüz kullanmayalım diye lütfen bu mesajı vereyim.
Ya hocam bir şey söyleyeceğim.
Hani bunlar
Ben mental sağlığımı kaybettikten sonra fiziki sağlığımı nasıl, ne yapayım yani? Hani bence çok önemli bir şey bu.
evet, çok doğru. Çok doğru.
Mental sağlık bir insan için çok değerli. Mental sağlığın sağlam, kontrollü olacak ki sonra değil mi? Önümüze bakalım fiziki durumumuza, ondan sonra bakalım.
Kesinlikle buna katılıyorum. Yani o ikisi birbiriyle çok bağlantılıdır aslında.
Evet.
Ve aslında zayıflamak diyeyim yani hem daha sağlıklı olmaktır ki bunun içinde mental sağlık da var elbette ki.
Mental sağlık.
Hem de aslında daha mutlu olmaktır yani. Hani biz bunları elde edemiyorsak, hani daha sağlıklı değilsek zayıflamanın bir anlamı yok.
Çok doğru.
Hani.
Peki hemen şeye girmek istiyorum ben. Obezite cerrahisinde hangi yöntemler var hocam? Son sistem.
Evet, obezite cerrahisinde uzun süredir aslında kullanılan işte mide küçültme denilen veya tüp mide denilen, işte sleeve gastrektomi denilen ameliyat şu anda Türkiye'de, dünyada en sık uygulanan ameliyat tipi. Burada evet, burada şu anda Türkiye bu konuda ciddi bir merkez olmuş durumda.
Dünyadan insanlar geliyor.
Hani tüm dünyadan insanlar ameliyat olmak üzere Türkiye'ye geliyorlar.
Evet hocam biliyorum. Hı hı.
Ondan sonra bu ameliyat sıklıkla yapılıyor. Hani tüp mide ameliyatı. Eğer hastanın kontrolsüz bir diyabeti varsa veya ciddi bir reflüsü varsa, yani reflü, yani mide içeriği yukarı kaçıyorsa, bu durumlarda biz gastrik bypass dediğimiz ameliyatları yapmayı tercih ediyoruz. Bypass'ta yine mide küçültülür ama bu ince bağırsaklar da bağlanır ve bir emilim bozukluğu da üretilir. Emilim bozukluğu şu demek, yani aldığımız 100 kalori vücudumuza tam bir 100 kalori olarak değil de azaltılmış olarak işte 70 kalori, 80 kalori olarak yansıyor bir emilim bozukluğundan dolayı. Bunu da kullanıyoruz ama bunu tabii çok daha dikkatli kullanmak gerekiyor. Hani çünkü emilim bozukluğunun bir Götürüsü de var. Hani bizim vücudumuza lazım olan bazı vitamin, mineralleri de o emilim bozukluğundan kaybetme olasılığımız var. Dolayısıyla temel anlamda iki ameliyat tipini sık kullanıyoruz diyebiliriz. Yani gastrik bypass çeşitleri ve tüp mide diye.
Hangi hastaya hangi ameliyat uygun hocam?
İşte az önce gerçi biraz bahsetmiş oldum bundan ama yani eğer hastanın kontrolsüz bir diyabeti varsa, yani insülin kullanmasını gerektiren ciddi bir reflüsü, mide fıtığı varsa gastrik bypass'ı tercih etmek daha akıllıca oluyor. Onun dışındaki durumlarda tüp mide hem sadece midede olması itibariyle hem risklerinin çok daha düşük olması ihtimaliyle.
Evet, zaten şeyi soracağım hocam. Obezite ameliyatı, bence ekran başında da insanların en çok sormak istediği soru bu. Riskli midir?
Evet. Yani şimdi şöyle, risksiz bir ameliyat yoktur. Bunu hep söylüyoruz yani. Biz şimdi yani tırnak çektirmenin bile bir riski vardır. Böyle düşünmek lazım bu işi.
Tabii yani estetik ameliyatına giriyor, bir şey olabiliyor.
Evet. Kesinlikle her ameliyatın bir riski var.
Yani.
Şimdi burada bu iş kontrollü yapılması lazım. Yani hep söylediğimiz bir şey var. Hastaya gerekli tetkiklerin yapılması öncesinde, tam teşekküllü hastanede bu ameliyatın yapılması, tecrübeli cerrahlar tarafından, ekipler tarafından yapılması bu ameliyatı ancak düşük riskli hale getirebilir. Yani bu doğru hastane, doğru cerrah, doğru hasta aslında ve de doğru zaman. Yani hasta için belki şu anda doğru zaman değildir. Belli hazırlıklar yapıldıktan sonra doğru zaman olacaktır. Bunlar birleştirildiğinde bunu düşük riskli bir ameliyat olarak nitelendirebiliriz. Bu kuralların herhangi birinden vazgeçiyorsak o zaman düşük riskten bahsedemeyiz.
Evet, bu da tabii. Peki riski azaltmak için neler yapıyorsunuz? Bunları da konuşalım hocam.
Evet, yani biz bu riski azaltma stratejileri ameliyattan önce başlıyor aslında.
Tetkikler dediniz.
Hani biz hastanın vücudu bu ameliyata hazır mı değil mi onu önce anlamamız gerekiyor. Yani işte vitamin, mineral seviyeleri, karaciğer böbrek fonksiyonları, bu kilo almaya yol açan başka hormonal bir bozukluk var mı? Çünkü yani örneğin kortizol salgılayan bir tümörü varsa hastanın ve ondan dolayı kilo alıyorsa biz istediğimiz kadar mide ameliyatı yapalım, o hasta kilo vermeyecektir onu tedavi etmedikten sonra. Dolayısıyla obezitenin sebebine yönelik araştırmalar yapılması gerekiyor. Yine mide endoskopisi, karın ultrasonu, akciğer röntgeni gibi işte kalp ve akciğer fonksiyonlarımız bu ameliyata hazır mı? Çünkü obezite biliyorsunuz ki bazı hastalıklarla beraber seyreder. İşte uyku apnesi ve hani solunum problemleri bunda önemlidir. Kalp hastalıkları, bazı kalp damar tıkanıklıkları bunda önemlidir. Bunları tespit ettikten sonra ameliyata girmek bir kere riski en iyi azaltan strateji bu. Sonra ameliyat tekniğiyle ilgili şeyler var. Ameliyat, bu kapalı bir ameliyat, laparoskopik. Dolayısıyla ameliyat esnasında kullandığımız malzemeler çok önemli hale geliyor. Mutlaka ki insan sağlığı söz konusu, en kaliteli malzemeyi kullanmak zorundayız.
Çok çeşitli tipleri var çünkü bunların. Yine dediğim gibi sadece cerrahın tecrübeli olması değil, biz aynı zamanda ekibin tecrübeli olmasından da bahsediyoruz. Yani o hastanede evet, yani tamam cerrah tecrübelidir.
Sonuçta can sağlığı mühim burada yani.
Cerrahın tecrübeli olması ilk şarttır.
Anestezi
Ama anestezinin de, hemşirenin de, yukarıdaki işte, evet, hatta yemek dağıtan personelin bile yanlış yemek vermemesi için o hastaya yani çok tecrübeli olması lazım yani.
bir bütün. Çok doğru. Çok doğru hocam. Bunu yaşayan insanlar var. Hatta geçtiğimiz günlerde bir tanıdığım oldu. Yani gerçekten o kadar doğru söylediniz ki bir bütünsel, yani burada iyileşme ve bakım hastaya, ekip işi.
Evet. Evet, ekip işidir yani, evet. Hani bu ekibin,
Bir kişinin yanlışıyla herkes
evet, yani bütün o iş riske giriyor olabilir o zaman yani.
riske giriyor olabilir, riskli.
Evet. Hı hı.
Yani çok haklısınız. Bu bir bütünsel ekip işi, çok mühim. Sonuçta can sağlığı burada.
Evet, yani obezite ameliyatları şu anda obezitenin yani özellikle morbid obezitenin yegane tedavisi gibi görünüyor. Yani hastanın öyle diyetle, egzersizle denedim ve yapamadım dediği noktada, evet, işte vücut kitle indeksinin 35'in üzerinde olduğu hastalarda ameliyatsız tedavi yöntemleri başarılı değil.
Ve belli bir kilonun üstü. Kaçtı hocam o? Evet.
Bununla yüzleşmemiz lazım yani. Dolayısıyla ameliyatın doğru hastada, doğru zamanda kullanılması hastamızı birçok obeziteye bağlı hastalıktan koruyacaktır. Dolayısıyla bu noktada da
Tabii ki birçok hastalık oluyor, bir de yan hastalıkları oluyor.
tabii. Yani obezite tek başına insan ömrünü kısaltan bir hastalık.
İşte onlar da iyileşmeye başlıyor ameliyattan sonra, obezite ameliyatından sonra.
Kesinlikle öyle, kesinlikle öyle. Evet. Evet, yani mesela diyabet hastalığında çok radikal bir iyileşme görüyoruz.
Müthiş.
Hastalar tansiyon ilaçlarını bırakıyorlar.
Ömrünü uzatıyorsunuz hastanın.
Yani biz öyle demiyoruz ama hani mesela bilimsel veriler öyle söylüyor gerçekten yani.
Öyle gösteriyor hocam.
Evet, hani evet.
İnceliyorum ben de, okuyorum da o yüzden hani biliyorum gerçekten.
Hı.
Çok teşekkür ederim. Çok güzel anlattınız. Bekliyorum sizi tekrar. Süre yetmedi hiç.
Biz teşekkür ederiz nazik davetiniz için.
Çok teşekkürler.
İyi günler.
Hanımlar beyler, 8'de sağlık devam ediyor. Hiçbir yere ayrılmayın. Hemen geliyorum.
Medok'tan Garcinia Jel 8'de sağlığı sundu.